Görüş alanına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayın Yılmaz Ateş, Sayın Emin Pazarcı ve Sayın Utku Reyhan'la birlikte. Sayın Yılmaz Ateş, hemen size dönmek istiyorum. Kress Foundation Vakfı'nın fonladığı medya kuruluşlarıyla ilgili hep iç cepheyi bir tutmalıyız diyoruz ama destek de geldi bu fonlama işlemine. CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu, gazeteci Şirin Payzın, Banu Güven, Amerika'nın bu fonlarına destek verdi. Kaftancıoğlu'nun şöyle bir ifadesi var. Sayın Ruşen Çakır'ın kurucusu olduğu Medyascope TV başarılı işler yapan, bağımsız gazeteciliğin yaşaması için uğraşan, gazeteci yetiştiren bir medya kuruluşu. İftira, sataşma ya da şeffaf süreçlerin kriminalize edilmeye çalışılması da doğru işlerin yapıldığının göstergesi dedi. Sayın Şirin Payzın da yine aynı ifadeleri kullandı. Bağımsız gazeteciliğin yaşaması için uğraşan bir kuruluş dedi. Medyascope'u nereden hatırlıyoruz? 15 Temmuz'da Barki'yi yayınında konuk etmişti. Siz ne düşünüyorsunuz? Hem bu fonlamalara hem de bu fonlamalara gelen destekle ilgili yorumlarınız neler?
Çok teşekkür ederim. Dün 24 Temmuz aynı zamanda Türk basında sansürün kaldırılışının da 113. Yıl dönümüydü. Bir anlamda da aynı zamanda çalışan gazeteciler bayramı olarak da kutlanıyor. O nedenle başta siz ve Emin Bey olmak üzere görev yapan gazeteci arkadaşlarımızın bayramını da kutluyorum.
Teşekkür ederiz.
Sizlere de başarılar diliyorum. Zor bir görev yapıyorsunuz Türkiye'nin bu ortamında. Şimdi hanımefendi, Türkiye'de bir girişim özgürlüğü var. Müteşebbis özgürlüğü var. Gazete kurmak isteyen gazete kuruyor. Sanayi tesisi kurmak isteyen sanayi tesisi kurmak istiyor. Yabancılar da Türkiye'de gelip Türkiye'nin yasalarına uygun bir şekilde basın kuruluşu da kuruyorlar. Nitekim de var, biliyoruz, yayın yapıyorlar. Fakat artık bunlar tıpkı siyasette olduğu gibi, tıpkı darbelerde kullandıkları gibi basında da sivil toplum örgütlerinde de kullanışlı eleman arıyorlar. Artık böyle bir tesise yatırım yapmıyorlar. Kendi hizmetlerinde kendilerine daha iyi hizmet edecek gazeteciler arıyorlar. Peki neye karşı bağımsız gazeteci? Bağımsızlığın <clears throat> ölçüsü ne? Siz o yardımı hangi elinizdeki değer yargılarına göre arttırıyorsunuz, belirliyorsunuz, veriyorsunuz, çok veriyorsunuz, az veriyorsunuz? Bu O amaca yani o vakfı Emin Bey söyledi, Amerikan ulusal çıkarları veya politikasının dışında düşünmek mümkün değil. Yani Amerika'nın politikalarına kim en iyi hizmet ediyorsa, hangi ülkeler üzerinde emelleri varsa ona o yatırımı yapıyorlar. Yani gazete, televizyon kurmuyorlar, gazeteci, televizyoncu satın alıyorlar. Bunun anlamı bu, ona yatırım yapıyorlar. Tabii bu Türkiye'de basın alanında mı oluyor? Az önce Emin Bey de söyledi. Yani kendi çıkarlarına aykırı bulduğu partinin yönetimine darbe yapıyorlar. Kumpas kuruyorlar. Bu daha bize iyi hizmet eder ismini de vererek o kişileri göreve getiriyorlar. Şimdi terör örgütleri diyoruz, FETÖ diyoruz, PKK diyoruz. Kim bunlar, kime sonuçta hizmet ediyor? Bunlar emperyalizmin kullanışlı elemanları. Şimdi bu basında da var. Basında geçmişte bizim dönemimizde daha ziyade bu devletten kaynaklanan yasal düzenlemeler basın üzerinde bir tehdit oluşturuyordu. Meşhur 141 Türk Ceza Kanunu'nun 141, 142 ve 163. maddeleri bu basın örgütlerinin de hep gündemindeydi. Eskiden gazeteciliği mesela gazeteciler yapardı. Yani patronları da gazeteciydi. Hürriyet öyle çıkmıştır, Günaydın öyle çıkmıştır, Cumhuriyet öyle çıkmıştır, Yeni Asır öyle çıkmıştır. Ama şimdi basın işletmeciliği dünyanın en pahalı işletmeciliklerinden biri oldu. Bir de bu şey üzerinde, teknoloji üzerinde yayın yapanlar var. Onlar daha küçük bir sermayeyle oluyor. Şimdi görünen o ki bu uluslararası kuruluşlar bunları da kullanıyorlar. Böyle baktığımız zaman tabii Türkiye'de basının durumuna da bakmakta yarar var. Mesela sizin kanala çıkıyoruz, görüşümüzü söylüyoruz. Bu görüşümüz belki sizin düşüncenize de aykırı, bir başka tartışmacı arkadaşımızın da görüşüne aykırı. Ama geneline baktığımız zaman mesela bir grup var ki eğer iktidarın aleyhine konuşuyorsanız ağzınızda kuş tutsanız yer alamıyorsunuz. Hele onun karşısında tam bir grup var ki eğer muhalefet partilerinin aleyhine ise görüşler, ortaya koyduğunuz gerçek, orada ağzınızda kuş tutsanız kapısından içeri giremiyorsunuz. Bırakın ekrana görünmeyi, sütunlarda yer almayı göremiyorsunuz. Şimdi Türkiye'nin <clears throat> bu iç cephe derken tabii basında da bu iç cepheyi sağlamak lazım. Basın bizim dönemimizde şöyleydi: halkın gözü, kulağı ve diliydi. Yani halk yararına olayları gören, onları objektif bir şekilde halka sunan Ve kamuoyunun da özgürce oluşmasını sağlamaya yönelikti. Ama şimdi görüyoruz ki sadece Türkiye'de bir siyasi partinin görüşlerini yaymak için değil, giderek yaygınlaşan batılı emperyalist güçlerinde, uluslararası güçlerinde çıkarlarına uygun bir basın yapılanmasına gidiliyor. Türkiye'nin buna karşı çok ciddi bir önlem alması lazım. En büyük önlem de toplumun bu konuda sesini yükseltmesidir. Demokrasi tarihi aynı zamanda basın özgürlüğünün tarihidir. Yani ilk çağlardan beri başlayarak düşünce ve ifade özgürlüğü en kutsal, en önemli, hava kadar, su kadar gerekli olan bir özgürlük, bir ihtiyaç. Şimdi bunu az önce <clears throat> Utku Bey söyledi. İşte çok işine geldiği zaman ya o kuruluş şöyle yayın yaptı deyip gerçeği çarpıtarak yayın yapılabiliyor. Maalesef buna hep yasalara bakıyoruz. Yasalar da anında cevap veremiyor. Türkiye bu sorunu topyekün ele alıp topyekün bu sorunun üzerine gitmesi gerekir. Ama en önemlisi de toplumun bu konuda çok duyarlı olması gerekir. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.